Sağlık giderlerini düşürmek için alınan önlemler yine vatandaşın cebini yaktı.
Eskiden eczaneden ilaç alırken ödemediğiniz ancak şu anda reçetenize yansıyan ekstra ücretleri biliyor musunuz?
Bundan bir yıl öncesine göre ödenen rakamlar çok daha arttı. Biz burada bunu hastaya anlatmamız çok zor oluyor.
Geçen yıl yapılan düzenleme ile sağlıkta tasarruf amaçlandı. 10 milyar lirayı bulan yıllık ilaç tüketiminde giderler azaldı ama açık vatandaşın cebinden karşılandı.
İnsanlar bazen geliyor, reçete tutarı 5 lira, ödemesi gereken para 15 lira oluyor. O zaman ne yapıyor hasta? Bırak diyor, reçeteyi yırtıyor, kendi parasıyla 5 lira verip ilacını alıp gidebiliyor bazen yani.
Yani reçeteyi bırakıyor, sosyal güvencesini bırakıyor.
Evet, 5 lirasını ödüyor, 15 lira ödemektense ilacını alıp gidiyor.
Özellikle sürekli ilaç kullanmak zorunda olan emekli hastalar kesilen farklar karşısında zor durumda kalıyor.
Mesela geçen gittik sağlık ocağına ilaç yazdırdık. Eczaneye gittik 13 lira fark çıkardı. Anne neden dedik dedi. Böyle ilaçların farkı var. Bunu ödemek zorundasınız dedi.
Bir maaş alıyorum 800 lira, bir maaş alıyorum 700 lira. Bu nasıl oluyor diyorum. Emeklilerden çok para kesiyor.
Yani bu bir sosyal adalete hiç sığmıyor. Buna bir çare düşünmeleri lazım.
Çok teşekkürler.